Dünyanın en büyük petrol rezervlerine sahip ülkesi düşünün. Suudi Arabistan'dan bile daha fazla petrole sahip. Ama aynı zamanda halkı dolar bulmak için çöpleri karıştırıyor. Burası Venezuela. Yıllardır duyduğumuz hikaye hep aynı. A B D demokrasi getirmek istiyor, Maduro direniyor. Peki size bu kavganın asıl sebebinin demokrasi değil, tam şu an cebinizdeki parayı eriten küresel bir enerji satrancı olduğunu söylesem? A B D neden bir yandan Venezuela'ya düşman deyip ambargo uygularken, diğer yandan Amerikan şirketlerinin orada gizlice petrol çıkarmasına izin veriyor? Bu videoda haber bültenlerinde size anlatılmayan o büyük pazarlığı, göçmen krizini ve bu gerginliğin cüzdanınızı nasıl etkileyeceğini analiz ediyoruz. Spektrum Analiz'e hoş geldiniz. Önce sahayı anlayalım. Venezuela ve A B D arasındaki gerilim yeni değil ama son aylarda oyunun kuralları değişti. Neden? Çünkü yapılan son seçimler ve karşılıklı tanımama kararları işi bir diplomatik krizden çıkartıp bir var olma savaşına dönüştürdü. A B D Venezuela yönetimini meşru görmüyor ve yaptırımları sıkılaştırıyor. Amaç basit, ekonomiyi boğarak yönetimi devirmek. Ancak atladıkları bir şey var. Venezuela artık yalnız değil. Çin ve Rusya A B D'nin arka bahçesi sayılan bu bölgeye çoktan yerleşti. Yani izlediğimiz şey sadece Washington ve Caracas arasında bir kavga değil. Bu, Doğu ve Batı bloğunun Güney Amerika üzerindeki bilek güreşi. Gelelim asıl meseleye, petrol. Çoğu insan bilmez ama dünyada en çok petrol Orta Doğu'da değil, Venezuela'da. Tam üç yüz milyar varillik kanıtlanmış rezervden bahsediyoruz. A B D'nin bu petrole ihtiyacı var. Neden mi? Çünkü A B D kendi petrolünü üretse de rafinerileri teknik olarak Venezuela'nın çıkardığı ağır petrolü, heavy crude, işlemeye göre dizayn edilmiş durumda. İşte burası çok ilginç. A B D devleti Venezuela ile ticaret yasak derken, Amerikan enerji devi Chevron'a özel bir lisans vererek Venezuela'dan petrol çıkarmasına izin verdi. Siyasetçiler kavga ederken ticaretin arkadan devam etmesi size de tanıdık gelmiyor mu? Eğer A B D Venezuela ile ipleri tamamen koparırsa küresel petrol arzı daralır, bu da benzin fiyatlarının artması, lojistik maliyetlerinin fırlaması ve küresel enflasyonun yeniden hortlaması demek. Yani Caracas'taki bir kriz, İstanbul'daki veya New York'taki market fiyatlarını doğrudan etkiliyor. Savaş sadece petrolle verilmiyor. Maduro'nun elinde nükleer füzelerden daha etkili bir silah var. İnsanlar. Ekonomik yaptırımlar yüzünden milyonlarca Venezuelalı ülkesini terk etti ve bunların büyük bir kısmı A B D sınırına yığıldı. Bu durum, A B D iç siyasetini karıştıran bir numaralı gündem maddesi.
Venezuela yönetimi bunu biliyor. Yaptırımlar kalkmazsa göç dalgasının durmayacağı mesajını veriyorlar. Bu modern çağın hibrit savaşıdır. Bir ülkeyi topla tüfekle değil demografik baskıyla köşeye sıkıştırmak. Peki bundan sonra ne olacak? İki senaryo var. bir. A B D enerji ihtiyacı nedeniyle geri adım atıp yaptırımları gevşetecek ve petrol fiyatları dengelenecek. iki. Gerilim tırmanacak, petrol yüz doların üzerine çıkacak ve dünya yeni bir enflasyon dalgasıyla boğuşacak. Bu kaos ortamında altın ve bitcoin gibi güvenli limanların tepki vermesi kaçınılmaz olur. Sonuç olarak A B D ve Venezuela gerilimi bir demokrasi mücadelesinden çok küresel enerji pastasının kimin tabağında kalacağı kavgasıdır.